Merhaba arkadaşlar. Evet, yepyeni bir Asla Durma video podcast'te daha hoş geldiniz. Biraz değişik bir yerdeyiz. Hep her seferinde alanımız değişiyor abi. Bu sefer daha farklı, Özgür'e uygun bir yere yapalım dedik. Biraz daha Survivor olsun buralarda dedik. Yaşam mücadelesi lazım ve Varda Ultra'dayız arkadaşlar.
Evet. Evet.
Ay, arkamızda Varda Köprüsü. Biliyorsunuz burada harika bir yarış var. Varda Ultra'yı ben daha öncesinde yirmi yedi kilometreyi koşmuştum. Sen koşmuştun.
Ben de on dördü koştum.
on dördü koştun.
Survivor'dan sonra anca onu yetişim.
Aynen, aynen, herkesin boyuna göre. <laughs> Evet, biz sıkı rakiptik öncesinde ama o yaşlandı artık. <laughs> Kategorimiz değişti.
Harbi buradan harbiden ya. Ben artık elli plus yarışıyorum. Yapacak bir şey.
elli falan ben de daha var, benim var daha. üç sene daha rahatım en azından. Daha.
<laughs>
Evet, şimdi Varda Ultra için buraya geldik dediğim gibi Adana bizim için farklı bir e, durumu var arkadaşlar. Çünkü kebaplar falan çok güzel.
Çünkü
<laughs> Künefeler çok güzel. <laughs> Değil mi?
eğer kilo alıp koşmak istiyorsan.
Aynen. Ya ben bak Iron Man yaptım.
Evet.
Ee, peşinden bir Bodrum'a uğradım. Amerika'daydım. Bodrum'a geldim. Buraya geldik. Burada her şey dağıldı abi. Dağıldı çünkü her şey çok güzel.
<laughs>
Gerçekten yani evet, parkur çok güzel. Biraz sonra parkurda konuşacağız ama en çok hangi yemeği <laughs> seviyorsun abi?
Ya sanırım biz üç senedir burada beraberiz seninle.
Aha, aynen.
Yani ben tabii ki harbiden yani o kebap, yani burada yemek bambaşka abi.
Tamam.
Yani o kebap acayip. Her şeyleri, mezeleri falanı filanı güzel, tatları güzel falan filan ama hani bir numaran ne dersen ben klasik olacak ama kebap yani.
Aynen. Kebap ve senin söylediğin bir şey var.
<laughs>
Adana kebap acılı değil, değil mi?
Evet. Ben de bunu onu burada. Yani ben de işin şeyiydim yani adamlar dedi ki biz acılı yapmıyoruz ki, kim söyledi bunu diyor.
Aynen. <laughs> Acısız yani.
Harbiden Adana acısızmış yani. Burada yediğim hiçbir yerde, belki sen de aynısını diyeceksin, asla acılı gelmedi ve daha böyle yaygın şey yapıyorlar, geniş yapıyorlar falan filan.
Aynen. Tabii, aynen. Aynen.
Bizim İstanbul'da orada burada alışık olduğumuzdan biraz farklı yani.
Burada farklı farklı.
Güzel.
Künefesi de farklı. Tabii buradaki e, et farklı muhtemelen o kol.
Evet. Son künefedeki son bir parça kaldığında seni kesiyordum.
Evet.
<laughs> Çok güzel düşüyorum.
Yemek o, o sofralarda bir savaş oluyor arkadaşlar.
Çok güzeldi çünkü.
Biri birini konuşturmaya çalışıyor. O ona konuşurken öbürü sessiz bir şekilde götürüyor falan. Gerçekten. E, ama o tabii Survivor'da çok tecrübeli olduğu için biz bir şey yiyemiyoruz. Adam horse diye oradan kapıyor.
Yaz- Yazık bana ne abi? İki senedir bir şey yemedim.
<laughs> Aynen. Ya adamın ağzında bir depo var yani. Böyle bir şey atıyor. O orada dururken başka bir şey yiyebiliyor yani.
Brom onu bana öğrettiler. Ben de bilmiyorum.
<laughs> Neyse abi. Gelelim şu yarışa.
Evet.
Evet. Efsane bir yarış dediğimiz gibi arkadaşlar. Herkesin buraya gelmesini tavsiye ederim. Yani bu doğada koşmasını tavsiye ederim.
Kesinlikle.
Buranın tarihini sen daha iyi biliyorsun abi.
Yani şimdi evet yani şeyde daha önce tabii biz şimdi muhabbet oradan geldi.
Sen de videolarında onu anlattın.
Bu işi kebapla biliyoruz ya Adana'yı.
Hı hı.
Yani her zaman söylüyorum. Ben üç sene önce geldiğimde acayip beğendim ilk defa. Yani doğası, bilmediğimiz tarihi, o Kurtuluş Savaşı'ndaki burada yapılan tüneller, demiryolları, bunların hikayesi, buradaki Bu e, canlarını vererek Varda Köprüsü veya daha birçok yere can veren insanların hikayeleri.
Hı hı. Aynen.
Yani burada aslında sadece bir doğada koşmuyorsun abi. Bir tarihte, bir hikayenin içinde koşuyorsun. Onu hissediyorsun o e, vadiden falan şey yaparken.
Aynen.
E, o kısmı çok duygusal ve o kısmı çok büyülü bence.
Aynen.
Ama fiziki şartlara geldiği zaman gerçekten kolay bir yarış değil. Yani çok karakterli bir yarış. Yani bu seninle de konuştuk, kilometre başına elli elli beş metre tırmanmalar zor bir e, parkur e, ve çok öğretici bir parkur.
Hı hı. Aynen.
Yani bu çatı modeli olan durmadan uzun tırmanışlar, inişler olsun, dalgalı yerleri, hız yaptıran yerler olsun, yarı teknik teknik zeminler olsun.
Hı hı. Aynen.
Hani böyle e, orta tecrübeli bir yarışçıya bile çok büyük keyif verecek, çok büyük öğretisi olacak e, şey parkurlar. Tabii e, herkesin gelip hani buraya gelmeden önce iyi antrenmanlı olmasını <laughs> tavsiye ediyorum yani.
Kesinlikle.
Çünkü hani böyle e, lay lay parkurlar değil yani.
Aynen. yirmi yedi K parkuru zaten altmış iki parkurunun son bölümü.
Aynen.
Yani ikisi de, yani altmış ikiyi koşuyorsanız ikisini de koşmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Ve, e, böyle bir dört beş kilometrelik bir çıkış var. Sert bir çıkış.
Çıkış bayağı.
Gerçekten bitmiyor yani. O bitmiyor. Avcı Köşkü'ne çıkıyorsunuz.
Avcı Köşk.
Sonra biraz daha çıkıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ah tamam bundan sonra bitti falan. İniş var bundan sonra diyorsunuz. Evet. O inişte en son videoda görürsünüz. Onda da çok rahat inilmiyor. Ama dediğim gibi ya ben mesela o bölüm benim en sevmediğim bölümdü. Bugün orayı koştuk. <laughs> Bundan önce de söyledim.
Aynen.
Ben orası dedim, burası işte o iniş zor falan filan dedim. Bugün orayı da koştuk ama zor olması imkansız değil. Gerçekten zor olunca daha böyle bir ayrı bir keyfi oluyor. Sen daha iyi biliyorsun yani.
Aynen. Tabii. Ya bir de mesela on dört K parkur da öyle. Gerçekten hız yaptırıyor mesela.
Tabii.
Hızlı parkur yani.
Hı hı.
Şimdi on dört K diğerlerine göre. Ama o şey var ya, yani hepsi oradan çıkıyor.
Tabii en son.
Sondaki o bir buçuk e, yani bölüm sonucu diğer taraftan, dağın diğer tarafından Varda'ya çıktığımız parkur.
Bölüm sonu canavarı.
Yani oraya güçlü gelmen lazım.
Tabii.
Gerçekten ha, bir buçuk kilometre ne ki diyebilir çok kişi ama o yarış sonu olduğu için çok sürpriz son yani, güzel.
Aynen.
Benim için eğlenceli. Mesela Avcı Köşkü. Hani biz tabii iri, iri kıyım yarışçılarız da hani oraya çıkmak hani kolay bir şey değil ama bir o kadar da abi çıkarken sağın solun yani hani iyi, niye niye buradayım demedim ben.
Hı hı. Tabii abi.
İyi ki de buradayım dedim her zaman.
Aynen yani o şeyin etrafı işte bayağı bir şeyin arasında gidiyorsun. Dağların arasındasın. Aşağıda vadiler, üst taraf farklı. Ya sol tarafın uçurum ve oradaki tarihi de biliyorsun. İşte zaten yirmi yedi K Belemedik'ten başlıyor.
Evet.
Oradan buraya işte o demir yolunu görüyorsun sürekli ve o demir yolunun nasıl yapıldığını da ve nasıl orada ne hikayeler olduğunu da gitmeden önce biraz araştırırsanız zaten senin videolarda da var o.
Aynen. Hı. Vallahi efsane. Ben, ben bunu çok önereceğim. Çok güzel dedin.
Hı.
Gerçekten ben bazen bunu yapıyorum. Ee, gittiğim yere bir okuyorum, tamam.
Aynen.
Çünkü hani bir şey görüyorsun. Mesela atıyorum hiç bunu bilmesen aa köprü dersin.
Aynen.
Ama Varda köprünün yani o Bu yüz metrelik yüksekliği olan bir köprü yani doksan dokuz metre ve o zaman teknolojisiyle yapılmış.
Tabii.
O zaman mühendislik harikası denilen bir şey.
Aynen.
Buradaki Alman mühendisleri Türk işçilerin hikayesini bilse, buraya o son tırmanışı Varda Köprüsü'ne çıkacağını bildiği için yaparken gerçekten daha duygusal, daha güçlü yapabilir ve daha seyir zevki oluyor.
Tamam. Aynen.
Yani bu dağın hangi dağ olduğunu bilmek, hangi kanyondan geçtiğini bilmek. Ben bunlara önem veriyorum. Harbiden biraz hani fiziksel zaten herkes antrenmanıyla geliyor. Biraz da o anda hani böyle bir tarih olsun, yöresel olsun bir bilgilerle gelirlerse çok keyifli koşarlar. Burası da çok böyle şey yani kompakt bir e, yarış.
Aynen öyle. Evet, zaten o koştuğumuz yerler o tren yolu yapılırken e, işçilerin kullandığı yollar.
Aynen.
Yani onlar yapmak için işte dağları delmişler falan böyle. Yani efsane efsane yerlerden geçmişler ve çok tehlikeli yerlerden geçmişler. Ve aynen öyle yani orada bayağı oralarda yaşamışlar zaten.
Düşünsene biz koşuyoruz, adamlar neler yapıyor.
O Belemedik köyü bayağı Alman köyüymüş bir dönem falan böyle.
Aynen aynen evet. Ve çok güzel bir yer yani.
Evet, evet, evet.
Görülmesi gereken yerler.
Onun için buraya gelin arkadaşlar. Bu tarihi burada e, yaşayın ve kebapları da yaşayın. <laughs> Zaten e, yarım maratonda hep geliyoruz ama yarım maratonda Adana'nın içindeyiz. Burası Adana değil arkadaşlar. Adana, Adana'yla çok alakamız yok.
Burası değil tabii canım.
Zaten yarış da e, Adana'da toplanıyorsunuz. Oradan servislerle startlara götürülüyorsunuz. Finish alanı da tam burada ve finishte şöyle bir şey var bu arada. Sen yedin mi?
Ee, şey <laughs> Tabii.
Ciğer, ciğer dürüm var arkadaşlar. Böyle herkese finisher yemeği ciğer dürüm direkt orada pişiyor. Zaten kokusu şuradan falan geliyor. Bakın şuradan geçiyorsunuz bir kere.
Şey.
Ama pardon, sorry. Is movie.
<laughs>
Yeah. Good. Yes. <laughs> İyi misiniz?
Bir şey de diyemeyeceğiz.
Tabii doğru. <laughs> Siz iyi misiniz dedi.
Şey...
Tamam iyiyiz biz. Bizde sıkıntı yok.
<laughs> Olsun, bu da bunun rengi.
Aynen. Yani çünkü adam buraya ta nereden gelmiş? Mesela demin söylediğimiz Almanlardan birinin torunu belki. <laughs> Harbiden adamı kovmayalım buradan şimdi.
<laughs> Benim dedemin emeği var.
<laughs> Tamam tamam. Ondan sonra.
Ya şey diyecektim, o tır- <laughs> koku öyle bir geliyor ki hani çizgi filmlerde böyle kokuyu görürsün, uçu uçuyor ya şey, <laughs> tırmanış şöyle yapabilirsin.
Ha. Aynen çünkü o kokuyu alıyorsun sonra bu tarafa doğru gitmeye başlıyorsun.
Kokuya doğru.
<laughs> Lan uzaklaştık. Müzikleri duyuyorsun, sesi duyuyorsun. Sonradan bir altı yedi kilometre daha var. Sonra dolanıp tekrar o tırmanışı yapıyorsun. Yani gelin derim. Efsane. Ee, bu tür e, tatillerinizi falan bu tür şeyler için hazır, ayarlayın arkadaşlar. Yani bu yarışlar zaten bunun için biz bunları seviyoruz.
Evet.
Bir yarış olmasa ben hiçbir zaman şu anda Amerika'ya gitmeyi düşünmezdim mesela. Ya da ne bileyim e, Niğde'ye falan gitmezsin yani.
İşte ikisi bir arada. Orada ikisi, ikisi bir arada oluyor gibi. Hem yer görmek, hem hobin olan e, o sporu yapmak, hem de gerçekten hani ben şeyi de hep söylüyorum.
Tabii aynen.
Mesela Adana örneği, ne bileyim yarın öbür gün Kapadokya'ya gideceğiz, oraya gideceğiz. Mesela turistik bir yeri gezmek abi, klasik turistik geziyorsun.
Ama bizim yaptığımız bu branşın öyle bir güzel bir katkısı var ki yani bu parkur sana Adana'nın bütün tarihi ve doğasını gezdirdiği için turist olsan gelsen gelmezsin yani.
Ha.
Çoğu yeri es de geçebilirsin.
Ben ayrıca ben sana söyleyeyim, Adanalıların yüzde sekseni buralara gelmemiştir.
Aynen. Aynen. Ben bu bak ben bunu çoğu yerde yaşadım abi.
<laughs> Yani, yani.
Yöre, yöre halkı belki hayatı orada geçtiği için yani bu Adana'da yaşadım, Kapadokya'da yaşadım, Bursa'da da yaşadım, orada yaşadım, burada yaşadım. E, adam belki ihtiyaç duymuyor. Yani çocukluğundan beri orada olduğu için ama biz de gidiyoruz.
Tabii.
Böyle zevkten salya sümük go falan filan oluyoruz yani.
Aynen.
Görülmesi lazım yani.
Evet.
O anlamda çok farklı. Yani turist olarak gitsek biz de belki hani bu yurt dışındaki yarışlarda da öyle, burada da öyle. Klasik şeyleri yapıp dönersin yani.
Tabii tabii. Aynen. Belli şeyler vardır. ChatGPT'ye sorarsın nerelere gideyim.
Aynen rutin şeyler yaparsın.
O da buraları bilmez yani.
Evet evet.
Yani aynen.
O yüzden çok yani gelin koşun arkadaşlar.
Gelin biz de burada olacağız. Keyfini çıkarırız, muhabbetimizi ederiz. Canlı yayınlar yapacağız burada. Ben öyle bir şeyler planlıyorum artık yeni sezonda yarışlarda canlı yayınlar yapacağım. Yani expo alanlarında falan. O yüzden gelin keyfini çıkaralım.
Ben de parkurda olacağım bu sefer.
Sen evet, bu arada size su verebilir.
<laughs> Her yer, her yerde beni görecekler.
<laughs> Bir anda bir Survivor'dan <laughs> suya zorlayabilir orada.
İç iç diye.
<laughs> Ya da böyle yapabilir. Yok su.
<laughs> Yoksa.
<laughs> Bitti.
Aa, son şişeydi.
Tamam, hepsini içmiş orada.
<laughs> Allah.
<laughs>
Yok yok ben size bakarım arkadaşlar. Gider gelin.
Aynen, aynen.
<laughs>
Yani evet. Yani Özgür evet. Survivor'da öncesinde Türkiye'de koşmadığın yarış kalmadı herhalde, değil mi?
Evet. Aynen her, hemen hemen her yere.
Yani.
Yani senin sen senin kadar olmasa da gitmeye çalıştık.
Tabii ama sen kaç, hangi yıldan beri? Bir iki bin on iki falan diyordun geçen gün.
Arazi macerası iki bin onda başladı ama ben iki binin başından beri de triatlon ve yol koşuları yaptım yani.
Yani. Hı hı. Aynen. Evet.
Öyle.
Biz şimdi ne yapacağımızı söylemeyeyim arkadaşlar. <laughs> Gene kebaba gidiyoruz, ne yapalım?
<laughs> Allah.
<laughs> Son artık son günümüz burada. İyice böyle doldurup ondan sonra yarışa kadar bir daha yemem ben. <laughs> Evet.
Evet.
Ama bugünlük bu kadar.
İnşallah. Evet şeyde görüşürüz.
Evet. Yarışta yedi sekiz Kasım'da buradayız arkadaşlar.
Kasım'ın yedi sekizi değil mi? Görüşmek üzere.
Sizi de bekleriz.
Asla durma, yüreğinin götürdüğü yere git. Asla durma, kalbinin götürdüğü yere git.